Mark Twain ne demiş? Diyecek bir şeyin yoksa konuşma.
It is simply a perfect day. What a
Herkese yeniden merhaba. Hani bazen sokak röportajlarında ya da ona gerek bile yok televizyon programlarında insanlar hiçbir anlamı olmayan cümleler sarf ediyorlar. Anlamı yok. Konu yok ortada ama kelimeler var. Böyle bir şeyler. Bu neden oluyor? Bugün biraz ondan bahsedelim, içimizi dökelim. Ben de dökeyim, yorumlarda siz de dökün diye düşündüm. İnsanoğlunda beynimizde şöyle bir durum var. Bize soru sorulduğunda cevap veriyoruz. Cevap üretiyoruz. Beyne soru gittiğinde cevap düşünmeye başlıyor otomatik olarak. Ve aslında benim mesleklerimden bir tanesi olan koçluğun temeli de bu. İnsanlara soru sorduğunuzda ve doğru sorular sorduğunuzda, onların aklına gelmeyen ve hedeflerine ulaşmaları için yardımcı olacak sorular sorduğunuzda onlar cevap verir ve kendi çözümlerini kendileri ortaya çıkarırlar. Ama bazen de insanlar, biz tabii koçlukta kendisiyle ilgili soru soruyoruz kişiye ve cevabı zaten biliyor oluyor. Sadece içinden çıkarmasına yardımcı oluyoruz. Ama bazen insanlar hiç bilmedikleri konularda da bir şeyler anlatırlar. Bunun örneği çok. Türk medyasından vermek istemiyorum. Onun yerine ben her zamanki gibi kendi hayatımdan bir örnek paylaşacağım sizinle. Köpeklerimden bir tanesi neredeyse 3 senedir hasta. Başta hiç teşhis konamadı falan. Sonra teşhis kondu ama teşhis dediğimiz şey yani otoimmün hastalığı. Otoimmün hastalığı şu demek, insanlarda da hayvanlarda da aynı şekilde olabiliyor. Bağışıklık sistemi kendi kendine saldırıyor. Ve aslında insanlarda da bildiğimiz birçok alakasız hastalık temelde otoimmün hastalığı. Bağışıklık sistemi vücudun çeşitli yerlerine saldırınca farklı farklı hastalıklar ortaya çıkıyor. Ve tıp bunun nedenini bilmiyor. Vücut bunu niye yapıyor bilmiyor. Şimdi benim köpeklerden bir tanesi de böyle bir hastalığa sahip ve aslında otoimmün hastalıklarında yapılan şey hep bağışıklık sistemini işte en kötü durumlarda biraz baskılamak, biraz semptomlar iyileşince o baskıyı kaldırmak. Çünkü baskılarsanız bu sefer sekonder enfeksiyonlar, başka hastalıklar ortaya çıkabiliyor falan. Şimdi ben çok uzun yıllardır sokak hayvanlarıyla da çeşitli çalışmalar yapmış bir insan olarak çok fazla veteriner tanıyorum. Çok fazla gayet sevdiğim, güvendiğim, arkadaşım da olan veteriner var. Hem onlara hem de başka arkadaşlarımın ay şuna mutlaka git, o her şeye çözüm buluyor dediği veterinerlere çok gittim. Gittik Caesar'la beraber. Çünkü teşhis konduktan sonra ben anladım ki bu aslında tıbbın, insan tıbbının da hayvan tıbbının da anlayamadığı bir durum temelde. Ama hep böyle ben de bir belki gittiğimiz veteriner benzer bir vakayla daha önce karşılaşmıştır. Böyle bir tecrübesi vardır. O yüzden ilaç ayarlaması vesaire konusunda daha etkili bir çözüm bulabilir diye Çok fazla veteriner gezdik. Hala da arada geziyoruz. Herkes, gittiğimiz her yeni veteriner mutlaka bana uzun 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 bir şeyler anlatıyorlar. Bazıları araya böyle Latince kelimeler de koyuyor ve ben bu makaleleri bayağı bir okumuş olduğumdan ne dediklerini tam olarak anlıyorum. Ama ya orada bir şey de var. Karşımdaki ne dediğimi anlamasın <laughs> ama ben böyle çok uzman gibi görüneyim durumu da var. Ya da alakasız vakalar anlatıyorlar bana. Tamamen alakasız. Bir köpek vardı, geldi, sorununu kimse çözememiş. Ben işte şöyle oldu, böyle oldu, ben çözdüm falan filan gibi. Bunları o kadar çok dinledim ki son 3 sene içerisinde anlatamam. Her seferinde benim tek amacım kibarca o konuyu kapatıp tamam oradan yeni bir değer kazanamadığımı anlayıp klinikten uzaklaşmak oluyor daha fazla zaman kaybetmemek için. Ama böyle bir durum hep var, insanlar da var. İnsanlar kendilerini kanıtlamak için ya da kendilerine soru sorulduğunda iki durumda da mutlaka bir şeyler anlatıyorlar. Buna sırf konuşmak için konuşma eğilimi diyoruz. Ve burada bahsettiğim böyle sohbet ya da havadan sudan konuşmalar ya da sizin o anda ilginizi çekmeyen konuşmalar değil. Onlar olabilir. Onlar günlük sohbet olabilir. Burada bahsettiğim bir ya hiçbir şey bilmeden tamamen anlamsız bir şekilde konuşmak. Bu aslında medyada çok gördüğümüz bir şey ya da sokak röportajlarında da çok görülen bir şeydir. Bambaşka bir konudan bahsediyor. Sorulan ya da konuşulan konu değil. Şu ne demek biliyor musunuz şeklindeki sokak röportajlarında bunu çok görürsünüz. Onun ne demek olduğunu bilmiyordur ama bilmiyorum demez. Başka şeyler anlatır o arada. GE'nin eski CEO'su ünlü Jack Welch bu konuyla ilgili olarak demiş ki basit ve duru olmanın ne kadar zor olduğuna inanamazsınız. İnsanlar budala görünmekten korkuyor ama aslında tam tersi. Sizin karşılaştığınız ve sırf konuşmak için konuşma eğilimi çok yüksek olan insanlar var mı? Lütfen kendinize çok iyi bakın çünkü siz bütün dünyaya lazımsınız. Ben bundan eminim, yoksa şu anda burada olmazdınız. En kısa zamanda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
It is simply a perfect day. What a joy to be out on my way. All I know is I don't have a care. I'm free to go anywhere. Good times, that's all I want to know. Full speed ahead.